Şanlıurfa'da ilklerin okulu olma özelliğini taşıyan İlgi Okulları geçtiğimiz haftalarda üç bin civarında bir öğrencinin katılım gösterdiği bir ilgi kabul sınavı adı altında bir sınav düzenledi. Bu sınavın şöyle bir ilk olma özelliği vardı. Şanlıurfa'da ilk defa online sistem üzerinden kayıt yapıp online sistem üzerinden sonuçları açıklayan bir okul olma özelliğini taşıdık. Ve bununla birlikte bunu yapmamızdaki temel gayemiz şuydu. Ee, öğrencilerimizin velileri yorulmasını istemedik. Oradan bilgisayar ekranından hemen kayıtlarını yapsınlar istedik ve sonuçlarını da aynı şekil almalarını sağlamaya çalıştık. Özellikle buradan bu sınavımıza yoğun katılım gösteren veli, öğrenci ve öğretmenlerimize teşekkürlerimizi sunmak isterim. Cumartesi günü bir sınavımız oldu. İlgi Olimpiyatları adı altında. Bu, bu yıl üçüncüsünü yaptık bu sınavımızın. Bu sınavın da şöyle bir özelliği vardı. Toplamda Şanlıurfa merkeze bağlı otuz iki tane okulun katılım gösterdi. Yaklaşık da dört yüz civarında bir öğrenci vardı bu sınavda. Her okuldan belli sayıda öğrenci gönderdi okullar bize. Ve bu anlamda da biz de fen ve matematikten bir olimpiyat sorularının olduğu bir deneme sınavı yaptık. Ve bu deneme sınavında dereceye giren öğrencilerimizi ödüllendirdik. Bu öğrenciler anlamında da asıl gayemiz şuydu. Gerek okulu gerek de öğrencileri güzel bir şekilde motive etmekti. Ve bunlar geleceğin inşallah bilim adamları olacaklar. Ve bunda da bizim payımız olacaksa ilgi okulları olarak ne mutlu bize mantığıyla baktık. Ve bu sınavda birinci olan okullarımızı belirtmek isterim. Beşinci sınıflarda birinci olan okul Türk Telekom, birinci olan öğrenci beşinci sınıfların İbrahim Billurcu. Altıncı sınıflarda yine Türk Telekom birinciliği aldı. Birinci olan öğrenci ise Mehmet Akif Dündar. Yedinci sınıflarda birinci olan okul Ziyaettin Akbulut ve birinci olan öğrenci Muhammed Polat. Gelecek haftalarda da bir sınavımız olacaktır ve bu sınav Türkiye geneli olacak. sekizinci sınıflara düzenlenecek olan bu sınavın kayıtları yine internet sistemi üzerinden e, online olarak yapılacaktır.
Evet, bu ekibe herkesin önünde teşekkürlerimi sunmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Evet.